Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, Cümlede Anlam iki videomu çekiyorum şu an. Nesnel anlatım ve öznel anlatımla devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar, nesnel anlatım ne demek biliyor musunuz? Herkes için genel geçerse, herkes için öyleyse, bunun doğruluğu tartışılmazsa arkadaşlar biz buna nesnel anlatım diyoruz. Bakın mesela yazar romanında kahramanlarını yerel dilleriyle konuşturmuş. Evet, ben o romanı alıp baktığım zaman e, yerel dillerle konuşturulup konuşturulmadığını bulabilirim. Ya da bu sokakta yedi bina vardı. Bakın o sokağa giderim. O sokakta yedi tane bina var mı? Evet var. O zaman herkes için aynıysa, doğrulukları ispatlanabilirse e, biz bunlara nesnel anlatım diyoruz. Öznel anlatımdaysa arkadaşlar kesinlikle kişisel duygular vardır, kişisel beğenmeler vardır, kanıtlanamaz yargılardır. Yani bunu kanıtlayamazsınız. Bu çünkü kişiden kişiye göre değişebilen bir şey. Öznel bu demek. Herkese farklı farklı gelen demek. Mesela kısa cümleler okumayı oldukça kolay ve çekici yapmış. Bakın, belki bana göre çekici yapmadı. Belki bana göre kolay gelmedi. Bu bir öznel anlatımdır. Ya da Emre Aydın son albümüyle yine gönülleri hoş edecek. Belki ben Emre Aydın'ın e, gönülleri hoş edeceğini düşünmüyorum. Bu tamamen bir öznel anlatım arkadaşlar. Nesnel anlatım ve öznel anlatımın farkı şudur. Nesnel anlatımda herkes için geçerli olan bir durum vardır. Değişmezdir arkadaşlar. Ama öznel anlatımda kişisel yorumlar vardır. Kişi kendi yorumlarını katar. İşte nesnel anlatımı, öznel anlatım farkı budur. Diğer videoda görüşürüz.